Yüzlü sultanım.
Evet.
Şimdi ikrar var. İkrar. Bizim yolumuz ikrar.
Evet, ikrar yolu.
Evet. Bir de aşk var. Aşk başka bir şey. İkrarla aynısı değil gibi geliyor. Ben başka bir şey soracağım. Şimdi her ne kadar da bunlar güzel anlatılıyor ama bir de şöyle baksak da muhabbet ediyoruz. Abdal Musa, Kaygusuz Abdal. İkisi ölümsüz pirler ve ikisi özdeş. Yani ikisini ayrı asla düşünemiyoruz ama ayıramazsın ama soracağım şu.
Ayıramazsın, ayıramazsın.
Kaygusuz coşuyor, deyişler söylüyor ve bir varlık oluyor gezgin dervişlerden. Abdal Musa oturuyor dergahın başında ama Mısır'a gitmesi gerekiyor. İcap ediyor. Acaba niye icap ediyor? Bunda bir ikrar. Piri ona dedi ki Mısır'a git dediği için mi, ikrarına bağlı olduğu için mi gidiyor? Yoksa içinde bir aşk var, gezginlik aşkı, o yüzden mi gidiyor?
Efendim, iki koçbaşı bir kazana girmez. İki koçbaşı bir kazana girmez. Abdal Musa burada bir dergah vardır. Dergahı yöneten tek bir kişidir. Herkese söz hakkı verir. Herkes soru sorabilir. Herkes söz söyleyebilir. Hatta coşarlar. Beyit de söyleyebilirler. Beyit de söyleyebilirler. Ama idare bir kişinin elindedir.
Böyle olmak zorunda.
Öyle olmak zorundadır. Kaygusuz şimdi mecburen coşacak. Başına müritleri toplayacak. Orası ikilik. Buraya ikilik girecek. İkilik gireceği için Kaygusuz akıllı, Abdal Musa da akıllı. Abdal dediklerine bakma. İkisine de Abdal dediklerine bakma.
Abdal ermiş zaten o manada. He, ermiş.
Ermiş manadadır. Gitmek mecburiyetindedir. Şimdi aşka gelince o ikrarı vermiş idi. O ikrardan sonra aşk geldi. Nice sözler yazdı. Nice sözler bize bıraktı. Öyle sözler bıraktı ki sözünün birini söyleyeyim, birkaçını söyleyeyim veyahut. Birinde diyor ki Cenab-ı Allah diyor yere çakılı iki kazığın üstüne göge yukarı bir direk dikmiş. Ey bir kerhanadır diyor. Bu da insandır diyor. Kerhanedir diyor. Kerhane.
İnsan ne için dünyaya gelmiştir? Kar etmek için. Sevdaya düşmek için, aşka düşmek için, yemek içmek için, mal mülk etmek için, evlat etmek için, avrat etmek için bunların hepsi varlıktır. Kârdır. Gerçekten bunların hepsi kârdır. Ve öyle bir söz söyley ki, dey ki babasının hak edene diyor, hak edene babasının kanı bile helaldir, hak etmeyene anasının sütü bile haramdır diyor. Anasının sütü halbuki.
Evet.
Yani işte bu da aşkın zirvesidir. Aşkın zirvesinde ancak bu söz geçerli olur. O zaman hiç kimse çocuğunu emzirmeyecek mi? Öyle değildir. Yani hakikat ehillerine, hak edene babasının kanı helaldir. Anasının hak etmeyene de anasının sütü bile haramdır. Yedi içtiği de haramdır.
Bir de sultanım ben gidip geliyoruz. Onu da soracağım senin izlenimlerini de. Ben şöyle diyorum, ne diyorum? Siz de buna bir şey söyleyin. Kerametler, hikmetler, aşklar, ikrarlar hepsi var. Bunlar asla yolumuzun temelleri, temel direkleri. Ama bunlar kadar, bunlar bir ise bir de çalışmak. Ben diyorum ki bu erenler yeryüzünde bütün Alevileri toplasam bu kadar çalışkan değiliz. Bunlar bu dergahları, ocakları, bu yapıyı çalışkanlığıyla kazandılar da bize bıraktılar. Yoksa kerametlerde anlatılır, her şeyde anlatılır ama oraya ovayı kurmuş, ova kurulmuş. Ovaya tarlayı kuran kim? Değirmenleri yapan kim? Ekin eken kim? Açları doyuran kim? Milleti başına toplayan kim? Öğüt veren kim? Kim ki kim? Abdal Musa. Demek ki Abdal Musa iyi bir çalışan.
Şimdi, evet canım benim. Canım ben şimdi dünkü günde Zeynel'le geliyorduk herhalde. Birisi bir şey sordu. Ben dedim ki benim dedem bana dedi ki dedim en büyük ibadet çalışmak. Onun için çalışayım dedi. Halen çalışayım mısın dedi. Ben de dedim ki benim dedem bana dedi ki en büyük ibadet çalışmak. Ben hem ibadetim yapılmış oluyor hem de çalışıyorum dedim. Çalışmak. Şimdi en büyük ibadet çalışmaktır canım. Kimsenin sırtından, Hünkâr'ın güzel bir sözü var. Diyor ki Eliyle isteyenin elini kesin, diliyle isteyenin dilini kesin. Verilip de alınmazsa o eli de kesin, bizde ne matlup ne de talep vardır diyor. Çalışmayan kişi bizden değildir diyor. Çalışmayan kişi bizden değildir diyor. Hünkârın sözü erenlerin sözüdür, erenlerin sözü de hünkârın sözüdür. Hünkârın sözüdür.
Ahi evranımız var, ahilik var, çalışın diyor.
Çalış diyor. Şimdi canım ciğerim işte, Abdal Musa da çalışmıştır, değirmenler yapmıştır, çeşmeler yapmıştır. Gelin pınarı vardır, bal pınarı vardır, uçar suyu vardır,
Solak değirmeni vardır.
solak değirmeni vardır. Onların da özellikleri vardır. Uçar suyu niye dağın başından çıkarmış? O dağın öbür yüzünde gezermiş, gezmiş ki tembel tembel yatıyorlar kölgede. Niye çalışmayısınız demiş. Niye çalışacağız? Su yok, bir şey yok, ektiğimiz bitmiyor demişler. Demiş size su olsa çalışır mısınız? Tabii çalışırız demişler. O zaman ben size su çıkarayım demiş. Çalışın, benim hakkımı da verin. Olur demişler. Suyu çıkarmış. Harman zamanı, hasat zamanı gitmiş. Demişler ki ya su da Allah'ın, toprak da Allah'ın, biz çalıştık kazandık. Sen hiçbir hakkın yok demişler. O zaman demiş Kasım'dan Mayıs'a kadar bu su size, Mayıs'tan Kasım'a kadar da öbür tarafa akacak demiş. Aynısını yapmış. Değirmen yapmış, bir ortağı varmış. Hristiyandirler ama ben Hristiyan'la Ermeni'yi, Müslüman'ı ayırmıyorum. Ben biliyorsunuz ayırmıyorum. Üç tane taş dönüyormuş. O da demiş senin hakkın yok demiş. Hak vermemiş. Hep ben duruyorum orada, ben çalıştırıyorum demiş. İş kadıya hükmetmiş. Kadıya demiş ki öbür adam bu yalan söylüyor demiş. Hakkı yok demiş. Peki demiş bu doğru mu söylüyor demiş kadıya. Baksana öyle diyor demiş. O zaman sor demiş. Taşlar sağa mı dönüyor, sola mı dönüyor? Sormuş demiş taşlar sağa dönüyor. Taşların ikisi sağa dönüyor, birisi sola dönüyor demiş.
Olmaz demiş. Olursa olursa haklıdır demiş. Gelmiş bakmışlar ki taş sola dönüyor. Şimdi keramet. Şimdi sen bir sanatkar olsan, tahsillisin de, ben tahsilim yoktur, ben anlamam hiç, haberin olsun. Şimdi elektrik malzemesiyle o taşların ikisini sağa birisini sola döndüremez misin? Döndürürsün. Demek ki fen geldi, keremeti geçti canım. Yani bugün Abdal Musa burada olsa, bugün Muhammed Aleyhisselam dünyaya gelse, bizi de görmeye gelse, deveyle mi gelecek, yoksa arabayla, uçağla mı gelecek? Arabayla, uçağla mı gelecek? Arabayla, uçağla mı gelecek? Ya arabayla gelecek, ya uçağla gelecek. Anladın mı? Deveyle gelmeyecek.
Peki bunun dışında bir dergah ki diğer dergahlar gibi ocak 700 yıldır kapanmış, baskı görmüş, malları yağmalanmış, baskılar, zulümler gerçek olmuş. Abartmıyoruz. Aleviler, Bektaşiler abartmıyor çünkü gelip hayvanlarını almışlar, kitaplarını almışlar, arazilerini almışlar, orayı yağmalamışlar, dağıtmak istemişler. Buna rağmen bugün yaşıyor, yaşatılıyor. Demek ki nasıl bir ikrar var, nasıl bir aşk var, nasıl bir ikrarda kadimlik var, nasıl bir sevgi var ki ne yapsalar da Aleviler bunu yaşatıyor. Peki siz...
Ayhancığım, şimdi Anadolu'da hayvanı yularla bağlarlar, insanı ikrarla bağlarlar.
Evet. Evet.
İkrarla bağlanmışlarsa onlar eline, diline, beline, aşına, işine, eşine, sözüne, özüne, izine sahip çıkan insanlardır. Bugün Allah göstermesin, eğer Alevileri gene aynı yapsalar, Aleviler sokağa tökülüp de adam öldürmezler. Ölürler, öldürmezler. Bak dikkat eyle. Ölürler. Ölürler ama öldürmezler. Yani şimdi bir söz söylesem kendime ait, inan ki 79'da her cumartesi bana telefon ediyorlardı ki eve giderken seni öldüreceğiz diye. Ulan neydem dedim. Bahçeye gittim, çiftliğe gittim. O zaman çiftliğimiz vardı, Hasan Hüseyin çiftliği. Ağabeyim de bir silah almış idi. Şeyli.
Pompalı.
Ruhsatlı. Ben gidem ağabeyime söyleyeyim o silahı arabaya alam dedim. La düşündüm şimdi karşımda bana ateş ettikleri vakit ben de onları öldürmek için ateş edeceğim mi etmeyeceğim. Etmeyeceksem ağabeyimi niye bu haber vereyim de üzeyim. Almadım ve getirmedim. Telefon ettikleri vakit dedim ki ben Tem'den gidiyorum. Tem'de de arabamı durduruyorum. Bilet alıyorum. Eskiden bilet alınıyordu. Şimdi gökyüzünden, fezadan artık. Yakında da fezadan bizi takip ediyorlar zaten de iyice edecekler tabii. Anladım işte fen, bak keremeti geçmiş oluyor. Ta fezadan takip ediliyoruz. Anladın mı canım benim? Efendim, arabamın plakası da şu kırmızı araba, Doğan araba diye söyleyeydim ki başkasına zararım dokunmasın. Ben orada öldüreceksiniz, gelin öldürün diyordum. Çok rahatlıkla bunu söylüyordum. Şimdi canım ciğerim, fen keremeti geçmiştir. Fen keremeti geçmiştir. Misafirlerim geldi biliyorsun, şu Veli Baba'ya geçelim.
Peki dur. Dur bir şeyi bitirelim. Ondan sonra. Peki neler gördün bu anmalarda? Sen sunucuydun, sen insan götürdün, Hacı Bektaş'a da götürdün de Abdal Musa'nın anılarını biraz anlat. Misafirler bizim canlarımız zaten beklerler. Abdal Musa'da gittin, gördün, kimler vardı, nasıl oluyordu ahenkler Abdal Musa'yı?
Şimdi canım ciğerim, Zeki Büyüktanır'ın bir kitabı var. Söz uçar, yazı yaşar diyor. Hikmet ilahi ben 72'den beri Canlar Köşesi'nde yazı yazıp ve kitap çıkarmaya başladım.
Evet.
Tesadüf Abdal Musa'yı da çıkardım.
Evet.
Bilmiyorum ki belki de ilk baskısını ne zaman çıkarmışım? Acaba yazılı mı? İlk baskısı birinci basım 94'te. Demek ki 94'ten bugüne buranın daha derneği kurulmamış idi. Çünkü yok kurulmuş idi. Niye kurulmuş idi? Biz Karacaahmet Derneği'ndeyken onlar geldiler, ayıp söylemesi benim de evimde 10-15 kişi misafir oldu. Teşvik ettik, kurdular. Şimdi Toplantılarda, panellerde, her toplantıya gittim. Panellerde konuştum, panel verdim. Basına yazı verdim. Yazı verdim. Bu hususta tanınmış idik, gediydik. Ben hiç Abdal Musa'nın olduğu yerde kalmadım misafir olarak. Hep tahtacılara gittim.
Akçeniş köyüne.
Tanıllara misafir.
Hamza Tanal, Ayşe Tanal, rahmetle analım.
Rahmetle analım. Hamza'ya değil de Hamza'nın kardeşine misafir oluydum.
Ha, evet.
Benim Gel Kendine Deli Gönül kitabımı harfiyle, noktasıyla, virgülüyle baştan sona kadar ezberlemiş idi. Hasan Tanal.
Hasan Tanal.
Hasan Tanal. Nur içinde yatsınlar. Onun da burada anlatmaları vardır. Bedri Noyan'ın vardır. Nerede bulmuşsam koymazlar. Geldi.
Evet, güzel dedem. Dernek sizde kaldılar, teşvik ettiniz. Sen de dedin ki Akçeniş'te kaldım. Hasan Tanal'da rahmet diledik. Evet. Nasıldı o coşkular? Kimler geliyordu? İnsanlar ne yaptı?
Efendim, aşkın olduğu yerde coşku da olur. Kötülük olmaz. Sevgi olur, muhabbet olur. Sevginin, muhabbetin olduğu yerde her şey hoştur. Gerçekten her şey hoştur. Ama ne olur? Efendim, Allah etmesin, gelen seneye Abdal Musa'ya gelenler biletine girecek deseler, etrafını çevirseler oranın, efendime söyleyeyim, kapıya da adam koysalar, adam başı 100 lira verecek kisin ki giresin veya 500 lira vereceksin ki giresin deseler. Bir de bakarsın ki öyle de olur. O zamanla öbür zaman bir olur mu? Öbür zaman bir olmaz.
Peki
Bu da aynen ona benzer Ayhan.
dernek çağırıyordu. Siz de kendi imkanınızla otobüslerle insanlar gidiyordu. İnsanların evlerinde de kalınıyordu. Sen Akçeniş'te kalmıştın ama yani 20-30 yıldan beri ben de gidiyorum ama sen daha eskisin. O insanlar bu işleri hani bilmiyorlar İstanbul'dakiler gibi ama koşturarak bir şeyler yapıyorlardı. Hüsnü İhtiyar vardı.
Evet, güzel adamıydı.
Nasıldı? İşte onlardan biraz eskilerden anlatın.
Şimdi canım ciğerim, bir binaya tek bir tuğla vereninen bin tuğla vereni ben bir tuttuğum için orada bir adım atanla bin adım atan, bir gün orada bir kelime söyleyenle bin kelime söyleyeni ben ayırmam. Hepsi de bir yumruk gibidir. Şu yumruğun da neresine iğneyi batırsan sana haber verir canım.
Dergahçılık böyledir. Alevilik böyledir. Cem böyledir, cemaat böyledir, ibadet böyledir. Esas ticaret de böyledir. Ticarette 1 lira alanla 1000 liraya alanı ayırdığın vakit ticaret yapamazsın. Ben bunu söylemişim. Açılışlara, dükkan açılışlarına gittiğim vakit aynı sözü söylerim.
Peki son olarak, çünkü mihmancanlar da var. Veli Baba'yı sonra biraz şey yaparız. Şimdi dernekler, gelenler, gidenler, işte oraya herkes geliyor. Çingenemiz, abdalımız, dervişimiz, Türkiye'den, yurt dışından aynı yer. Yani diğer yerlerdeki gibi kalabalıklar oluyor. Barınma sorunu da oluyor. Gelen giden bazen memnun oluyor, bazen memnun olmayabilir. Fakat şu var. Abdal Musa Kaygusuz'un yaktığı çırağı yerinde duruyor. Biz kendimize baktığımız zaman biz onlara layık mıyız diye herkes, her oraya giden ilk önce kendi özünü yoklayıp gitse, kabahat aramasa, benim gibi çok eleştirmenlerin de kabahati çoktur benim gibi. Bir şey yapsak oraya hep beraber, bizim toplum acaba göründüğü gibi mi? Yani biz orada hala aynı halde. Sen 40 yıldır 50 yıldır gidiyorsun. Hiçbir ilerleme yok. Yani 700 yıl önce dergah kurulmuş. Biz bu dernek başkanı ben gideceğim, görüneceğim, ön plana çıkacağım diyor. O dede kendi sazını bir köşede çalıyor. O yazarın anlattığı başka. Biz gargaşalığı mı oraya götürüyoruz, oradan ilham almaya mı oraya gidiyoruz?
Şimdi canım zerim, o da olacak, o da olacak. Karanlık olmasa ışığın ismi söylenmez. Bak orada Bayram emmi orada bir bahçe mi yapmış, park mı yapmış, bir şey yapmış. Belki de ismini de koymuştur. O orada Bayram Kaya diye okunacak.
Kaya.
Okunacak. Ama Ayhan Aydın da o varlık sahibi olsaydı, öyle 4 tane park yapsaydı acaba ismini oraya kor muydu? Ben başka isim vermiyorum. Sen karşımdasın, senin ismini veriyorum. Ben bu kapıdan dışarı başkasının ismini vermem yani ya. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ha. Ters anlaşılır, gıybet zannedilir, gıybet zannedilir. Kişi yaptığı iyiliği reklama sökerse o iyilik değildir. Ama reklamda da alkış vardır, güzel. Alkış da güzeldir yani.
Siyasilerin, alkışçıların mekanı olmasın, 700 yıl önce yanan çıralar sönmesin diyelim.
Sönmesin. Teşekkür ederim.
Aşk olsun, öptüm. Çok sağ ol, yüreğin var.
Teşekkür ederim.